Beşiktaş'ın transfer görüşmelerine başladığı milli futbolcu Orkun Kökçü, İstanbul'a geldi. Başkan Serdal Adalı'nın almaya gittiği Orkun Kökçü, Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dan havalanan özel uçakla Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'ne geldi. Çok sayıda taraftarın saatlerce beklediği Orkun'u havalimanında ikinci Başkan Hakan Daltaban ile As Başkan Murat Kılıç karşıladı. Milli futbolcu, pasaport işlemlerinin ardından siyah beyazlı taraftarlarla buluştu. Bu sırada taraftarlar büyük coşku yaşadı. Havalimanında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan ikinci Başkan Hakan Daltaban, çok heyecanlı ve mutluyuz. Camianın Orkun'a, Orkun'un da Beşiktaş'a olan sevgisini karşılıksız bırakamazdık. Orkun çok iyi bir futbolcu ama ötesinde çok iyi bir Beşiktaşlı. Camiaya hem iyi bir oyuncu hem de iyi bir ruh transfer ettik, diye konuştu. Asbaşkan Murat Kılıç da Orkun'un Beşiktaşlı olduğunu belirterek, Beşiktaş formasını çok özel bir futbolcuya giydirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Orkun'a yuvana hoş geldin, diyoruz. Taraftarımızın Orkun'a olan sevgisi ve isteği, Orkun'un büyük aşkı ve özlemini karşılıksız bırakamazdık. Yönetim kurulu olarak hızlı hareket ettik. Başkanımız gece gündüz demeden transferin gerçekleşmesini sağladı. İfadelerini kullandı. Milli futbolcu Orkun Kökçü de siyah beyazlı takıma geldiği için mutlu olduğunu vurgulayarak, burada olduğum için çok mutluyum. Çocukluktan beri hayalini kurduğum Beşiktaş'ıma transfer oldum. Bu güzel taraftarların önünde oynayacağım. Bu benim için gurur verici bir şey. Zamanında ben de tribünlerde oldum, maçlara geldim. Bu arma için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şampiyonluklara oynayacağız. İnşallah şampiyonluklar yaşayacağız. Aile olarak mutlu bir şekilde devam edeceğiz. Çok sabırsızlanıyorum ve heyecanlıyım, şeklinde görüş belirtti. Futbol hayatına doğduğu Hollanda'da başlayan Orkun, Feyenoord'da profesyonel oldu. Hollanda temsilcisiyle yüz yetmiş beş resmi maça çıkan Orkun, otuz iki kez fileleri havalandırdı. Orkun Kökçü, iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört sezonu öncesinde yaklaşık otuz milyon avro bedelle kulüp rekorunu kırarak Portekiz'in Benfica takımına transfer oldu. Lizbon temsilcisinde iki sezonda doksan sekiz resmi maçta forma giyen Milli Yıldız, on dokuz kez gol sevinci yaşadı. Türk milli takımının formasını kırk bir kez terleten yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusu, üç kez gol sevinci yaşadı. Orkun'un sağlık kontrollerinin ardından yarın Tüpraş Stadında düzenlenecek törenle taraftarın önünde resmi imzayı imzalaması bekleniyor.
B E Ş I K T A Ş T A N Kap açıklama. Beşiktaş, dün akşam kamuyu aydınlatma platformuna yaptığı açıklamada, Benfica forması giyen Orkun Kökçü ile görüşmelere başlandığını duyurmuştu. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verilmişti: profesyonel futbolcu Orkun Kökçü'nün transferi konusunda oyuncu ve kulübü Sport Lisboa e Benfica Futebol S D ile görüşmelere başlanmıştır.